Mustafa bugün bisikletini köpük köpük yapacak. Sonra da hortumla güzelce yıkayacak.
Anne yerini yapayım mı?
Her yerini yap anneciğim. Tertemiz olsun. Köpük köpük yapıyoruz. Karşıya geç anneciğim. Ben seni göremiyorum.
Ama burayı
Karşıya geç, oradan sil. Oo, köpüklere bak. Bisikletimiz bayağı kirlenmiş değil mi anneciğim? Bak şu sepetin içi çok kötü kirlenmiş. Mustafa'nın bisikleti her gün parka gittiği için böyle. Ne olmuş Mustafa?
çok kirlendi.
Evet. Hadi suya batır. Köpük köpük yap, köpük köpük. Evet. Harikasın Mustafa.
Heh, bu tekeri.
Diğer tekerini de yıka. Wow, nasıl köpük oluyor Mustafa öyle?
Anne ilk geldiğimde köpüksüz sanmıştım.
Köpük yaptım ben onun içerisine.
Anne görünmüyordu ilk geldiğimde.
Evet. Sepeti de tertemiz oluyor. Şuralarını da yıka. Bak şuralar toz olmuş, gördün mü?
Aha. Aha.
Mustafa'nın bisikleti gıcır gıcır olacak şimdi.
Sepetimin içine.
Parlayacak.
İlk aldım. Anne şu etiketleri çıkartıp yapayım mı?
Yok anneciğim, hiç çıkartmana gerek yok.
Anne çok temiz olsun.
Hadi çıkart bakalım.
Elim
Elin bir şey olmaz.
etiketini.
Açabilirsin. Onun cırt cırtına bir şey olmaz. Hemen bozulmaz. Hadi bakalım, açabilecek misin? Aferin ya Mustafa sana.
Aa şey var.
Süngeri var. Bir şey olmaz. Onu da çıkart. Onları sonra bitirince tak istersen.
Aha, diğerini de çıkartayım.
Evet. Mustafa'nın bisikletinin bugün banyo günü.
Evet.
Hadi bakalım, oralarını da yıka. Tertemiz olsun, tamam mı?
Aha. İşte benim temiz. 2 saniye başı köpüklüyorum.
<laughs> Oh, mis gibi oluyor. Jantlarını da yıka. Her yerini.
Anne jantları yıkayayım mı?
Evet.
Etiket kalkmaz mı?
Sonra da o yok anneciğim, kalkmaz. Kağıt değil ki onlar.
Ne?
Plastik.
Ne?
Güzelce köpükleyelim, sonra da durulayalım, tamam mı?
Hı.
Balkonumuz da köpük köpük oldu. Ah, mis gibi.
Frenleri yıkayayım mı?
Yıka. Her yerini yıka, her yerini.
Abo.
Ne oldu? Ayakların köpük mü oldu? Olsun, şimdi durulayacağız ya. Karşıya geç anneciğim, göremiyorum silişini senin. Öbür tarafa geç, göreyim köpükleri.
Son bir kez daha yıkayayım.
Bakın bakın köpükle oynuyor Mustafa bakın. Yapsana süngeri köpük köpük. Sık bakalım. Uuu, süper.
Şura özellikle benim. Aa, şey temizleyeceğim. Bura benim için en önemli yer.
Akşama parka gitmek için bisikletimiz hazırlanıyor.
Herhalde köpükte yıkadığım birinci kez.
Evet, herkes diyecek Mustafa'nın bisikleti ışıl ışıl diyecek değil mi?
Evet.
Açalım mı artık suyu Mustafa?
Hayır anne.
Köpüklemem bitince söyle, tamam mı?
Hı hı.
Mustafa'yı da köpükleyelim.
Hayır.
<laughs> Ben de seni köpükleyeyim mi? Neden? Sen de köpük köpük ol.
Aa.
Mustafa. Ha? Sen de köpük köpük olmak ister misin?
Aa. Hayır.
Neden?
İşte.
Mustafa köpüğü balkona doldurdun hep.
Olsun.
En son ne yap biliyor musun Mustafa?
Aa!
O köpüklü suyu bisikletinden aşağıya dök en sonunda.
Anne bak böyle.
Evet, köpükler saçılıyor.
Evet.
Mustafa ben seni göremiyorum dedikçe bu tarafa oturdun ya sen.
Anne çünkü orayı temizlemek istiyorum.
Öyle mi? Ora mı kaldı?
Yok anne bir dakika.
Hadi bakalım. Oh, mis gibi oldu bisikletimiz.
Anne bu demir mi?
Demir.
Niye paslamıyor söyleyeyim mi? İşleyen demir pas tutmaz.
<laughs> Çünkü Mustafa kullanıyor değil mi?
Evet.
Sonra kurularız bir güzel de.
Aha. Anne artık geçelim mi?
Geçelim artık.
Şöyle suyumuzu açalım.
Suyumuzu açalım. Ondan sonra geleyim. Tamam, bekle beni. Evet, suyumuzu açtık.
Anne dur bana tutma.
Al anneciğim.
Anne ben tutacağım, bana ne? Anne azıcık daha açayım.
Hadi bakalım. Ellerini durula önce. Benim elim de köpük yaptım bak ellerimi.
Getir.
Hayır, üzerime tutma bak, tamam mı? Hadi güzelce yıka bisikletini. Evet, harika oldu bisikletimiz. Mustafa sen bu işi biliyorsun ya.
Ya.
Mustafa daha önce babasının arabasını da yıkamıştı. Onu da güzelce yapmıştı. Şimdi bisikletini yıkıyor.
Evet.
Oh.
Aa burada su kaldı.
Kalmaz o iner. Sen durula. Bak iniyor kenarlarından. Bırak sen orayı, tamam. Şimdi şuralarını durula. Yukarılarını. Mustafa içeriye tutma.
Oh, mis gibi oldu. Tamam.
Anne bir saniye.
Tekerlerine de tut. Evet, aferin Mustafa'ya. Mustafa bitti, bu işi hallettin sen ya. Aferin sana, bırak artık suyu yere.
Anne temizliyorum.
Bitmedi mi daha? Evet, biz bisikletimizi güzelce temizledik. Suyu kapatalım artık.
Evet, birazcık.
Mustafa bırak anneciğim.
Azıcık tutacağım. Çok az.
Hadi bir tane daha tut yeter. Tamam anneciğim, tamam. Mustafa suyu alsın yeter ki. Evet, Mustafa'nın bisikletine bakın.
Anne bak.
Mustafa bak bisikletine. Harika oldu. Biz bisikletimizi temizledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.